Kamerayı nasıl tutacağımı bile unutmuşum zaten. Ayakta uyuyorum. Saçlarım da harika.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Renge bakın. Ya çok geçim ya da artık yaz gelmeye başladı. Ya da işte ikisi birden. <laughs> Neyse işe geç kalmıyorum ama e, bayağı saat altıda girmek üzere çıktım evden. Biraz geç uyandım. Uyanamadım. <laughs> Yatmadan önce melatoninli çay içtim, acaba o yüzden dedim ama. Arada yapıyorum da farklarını anlamak zor oluyor. Yani gerçekten yorgun olduğum zamanla gerçekten çok uykum olduğu zaman. Sabah kalkması zor olan günleri çok nadir oldukları için çok fazla dikkat etmiyorum sanırım. Oluyor arada işte. Neyse ama güzel bir saatmiş. Çöp kamyonu falan da yok. Sessiz ortalık. Bir tane otobüs geçti. Onun dışında kimse yok. Bugün ayın kaçı biliyor musunuz? on iki Mart. Bir salı sabahı. Bugün Anise'nin kursu olan gün. Artık sabahtan takip edebiliyorum. <laughs> E, dünden bir kısım iş bıraktık ama yapacak bir şey yok. En azından yapılabileceklere yardım ediyor bize. Sonra saat dokuz buçukla on arası bir noktada çıkıyor oluyor. Ama dün zaten gerçekten çok fazla şey yaptık. Belki bir şekilde toparlamışızdır. Geçen cumartesi günü vitrinleri boşalttılar adeta. Kadınlar Günü civarında çok bir şey satılmıyor gibiydi. Cumartesi akşamı vitrin fotoğraflarını bir yolladı arkadaşım. Sabah dolapta ne varsa gönderdik. Bizim vitrinde dahil olmak üzere her şeyi koyduk dışarı. Ve sonra çılgınca yenilerini yaptık. İlgilendiğim bir yer buldum. En genel hatlarıyla. Şöyle diyebilirim, geçtiğimiz haftalar boyunca, özellikle son iki haftada, belki üç haftaya gelmiştir artık. Sürekli böyle bir üçlü döngü içerisinde lokasyonun sahibi sonradan bulduğum bir muhasebeci ile bir üçgen içerisinde gereken belgeleri toparlamak, gereken hesapları yapmaya çalışmaca, fiyatların belirlenmesi, buna benzer küçük detaylar üzerine çalışıyorduk. Fiyatlar deyince de komik oldu, hani e, dükkanın fiyatı falan her şey değil olay. İçeride eşyalar var. Eşyalarıyla devredilecek. Bütün buzdolapları, fırın ve içindeki her şeyle birlikte bırakılacak bir ortam. O yüzden muhasebeciyle birlikte elimize geçen ekipman listesinin üzerinden giderek fiyat bulmak olsun. Bunların ikinci el marketinde ne kadar olabileceği olsun. Ki bu çok daha uzun zamanlı bir hesap ama en azından bir fikir almak adına bir bakmaya başlamıştım geçen hafta. Böyle şeyler. Okay. Şöyle bugün e, yeni gelen gelişmeler saat ka- kaç? İnanılmaz bir şey. Saat üçe yedi falan var. Ayın on ikisi, on iki Mart.
iki üç telefon konuşması yapmış bulundum. Emlakçıyı aradım çünkü dün e, bana emlakçının numarasını yollamıştı. E, önümüzdeki hafta salı gününe ya da çarşamba günü, neyse o günlerden bir tanesine bir randevu koyduk. Ön kontrat imzalayabilmek için. Bu sırada e, muhasebeciye yapılan kontratı, yapmak istedikleri kontratları gönderecekler ki incelesin. Muhasebecinin ofisini arayıp onlara bakın sizin mailinizi verdim, bu bilgi oraya direkt gelecek diye haber verdim. <laughs> Ve şimdi bir şeyler yiyeceğim. <laughs> Beynim yanıyor, kalbim yerinden çıkmak üzere. Nazan nereye bakıyorsun? Nazan ya. Lan.